Sonra müsbet harekette böyle söylentilere, dedikodulara, provokasyonlara, spekülasyonlara, şunlara bunlara kapılmadan hareket edeceğiz. Evliliklerde bu çok görülüyor. Falanca şöyle demiş, falancanın annesi böyle demiş, falancanın halası böyle demiş, falanca bizim hakkımızda şöyle demiş. Bilmiyoruz ya. Doğru mu demiş, yalan mı demiş, gerçekten demiş mi? Bunun bir araştırılmaya, incelenmeye, tetkike ihtiyacı var. Eğer her spekülasyona, böyle dedikodulara, fiskoslara, provokasyonlara, şeytanın bu şekildeki provoke etmelerine kapılırsak, birden tehevvüre kapılıp, birden böyle hiddetlenip, heyecanlanıp, öfkelenip ne yapıyoruz? Menfi hareketler sergiliyoruz. Halbuki Bediüzzaman bakın öyle yapmadı. Yani demek ki o diyor bende bir şey görmüş, benim bir eksiğimi bana söyledi diyor. Belki de ona söylettirildi diyor. Yani olaya bakarken provokasyonlara, özellikle böyle dolmuşa gelmek deniyor ya halk dilinde, tırnak içinde, böyle doldurucu, dolmuşa getirici, milleti birbirine düşürücüler vardır yani. Sülalenin içinde, ailelerin içinde laf taşıyanlar vardır. Bunlar böyle laf getirirler, laf götürürler. Aman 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 bunlara dikkat edeceğiz. Bunlar bizim müsbet hareket etmemize engel oluyorlar. Ama var, her yerde bunlardan bulunabilir.